Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 100 tane Cartian yani yasak kitabın boss'unu kesecektim. Hasılatı şeyi. Yanıma 5 tane fazla scroll almışım. Sıkıntı yok, 100 tane açarız. Onun gelirini hesaplarız. Ben 5 tane açıp sonra kendim satarım. Şu an gittiğimiz yerde hesaplarını yapacağım. Yani yavaş yavaş toplayacağız, edeceğiz. Onun için oraya varınca görüşmek üzere. Evet, geldik. Hemen açmaya başlayalım. Kapatalım. Şöyle. Potları depoya atacağım. Ya da aynen mecbur depoya atacağım. Şunları şöyle ağırlık azalsın diye depoya bırakıyorum. Potlar da aynı şekilde. Önce hafızamızı hesaplayalım. 5 tane bırakacaktım. Unutuyordum az daha. Şu okey. Az daha seri seri giderken unutuyordum. Takır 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 takır. Bu arada 3 saatte kestim 100 boss'u. Evet, yer değiştirelim. Tam tamına 3 saatimi aldı. Plafe'de 2 saatimi almıştı. Bu arada 3 saat 20 dakikamı aldı, pardon. Bakalım aralarında ne kadar fark var. Yavaşlayalım. Kaçırmayalım. Şimdi merkez pazardaki tüm parayı üstüme alacağım. Bir saniye. Şunu depoya koyacağız önce. Merkez pazarımdaki tüm parayı üstüme alacağım. Şu depodaki parayı unutmayalım. 8M diyorum bunu. Bunu da üstüme alıyorum. 8M depomuzda. 551 havza parçası çıktı. Kadim'de 669 mu? 699 çıkmıştı. Aynen. 8M burada diyelim. Şu an şu parayı şimdilik depoya koyacağım. Yok, koymama gerek yok aslında. Şuradan şunu alacağım.
Bu burada dönüşüyordu çünkü. Diken diyelim. Dur, diken değil, takas. Altın külçe 3 tane. Artan var mı? Var. Aslında bu 5 taneden sonra ben uğraşacağım. Neyse 3 tane değil mi? Açsam mı? Yok, açmayacağım. Dur, hepsi toplanınca açarız. Sonra avcı nişanlarını alalım üstümüze. Nerede? Şu avcı nişanlarını da bozdurmaya gidelim. Kaç tane var? 684 iyi, hepsiyle zırh alabileceğim. Koş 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 koş. Takas. Karatay zırh max. Kaç tane oldu? 348 tane de karataş aldık. Gayet iyi. Diğerlerinin yerine gitmem lazım. Orada görüşürüz. Evet, geldik. Hemen takasımızı yapalım. Reis Goblin. Hop, dur, duramadım. 3 tane de buradan. Çok mu ağır? Yalan söylüyorsun. Sensin ağır. Şöyle yapalım. Sensin ağır, tamam mı? Kaç oldu? 6 oldu. Diğeri nerede? Diğerinde yerini seçelim. Kaç, yakın mı? Uzakmış. Orada görüşmek üzere. Evet, son yere de geldik. Şunu dönüştürelim. Şu reiste. Hocam emanetin var bende. Kaç kütle oldu? 10 M. Tamam. Altınova'ya geçelim şimdi. Hesaplamayı orada yapalım. Merkez pazar orada var çünkü. Evet, geldik arkadaşlar şimdi hesaplamaya, kitaplara, bla blalara. Potlar da şeyde kaldı. Boşu boşuna. Bir daha oraya gidip onları satmam lazım. Depoya gelelim. At hacı. At bunu da. Satış yap. Şu fiyata koy. Enter. Sonra nerede bizim zırhlarımız? 342 tane. Şunu da şu fiyata koy. Burası, bunu hesaplarken de şöyle yapacağım. Hop.
Depo diyeceğiz. 8M burada var, unutmuyoruz. Hop, bunları satıyoruz. 18M diyoruz. Sonra her şey satılınca görüşüyoruz. Evet, yine bildiğimiz mena. Satılmıyor abi. Şimdilik hasılatı alalım. Kalanını birazcık daha aşağıya koyacağım mecburen. Şu fiyata koyalım. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben önceki 5'liyi açtım. Bir dakika, burada yanlış var ama satılmadan alalım. 177 olacak. 177 tane satacağız. 21 tane kalacak bana. Şu fiyata koyalım. Pardon, 25 tane bana kalacak. Ben 5 tane şey açtım. Geçen videodan artanları açmıştım. Bunlar satılır satılmaz görüşmek üzere. Evet, hepsi satıldı. Bakalım ne kadar kar ettik. Hemen matematiklerimize geçelim. Yanlış bir şey satılmadan şunu klikleyelim. 782M. 18M'de oradan cash'imiz vardı. Tam 800M kastık. 100 bostan. Tam tamına 800M. Yani şunları da tekrardan satışıma koyayım. Bunları bekleyeceğiz. Onun için fazla parayı koymam sakınca yapmaz. Bunlar hasılatın dışındadır. Tekrardan söylüyorum. Tam tamına 800M. Peki ne kadar harcadık? 3 saatte kestik. Ne kadar harcadık? Ben tam tamına 980 kağıdan aldım yasak kitapları. Onun için 500 çarpı 980 diyeceğiz. Mesaj da geldi. Hesap makinemi açıyorum. 980.000 çarpı 500 490 M harcamışız. Bu da demek oluyor ki 310 M 3 saatte kar ettik. Bu ne demek? Yaklaşık 1 saatte 105 M gibi bir meblağda para kastık. Bu APDP kipimizde. Yani bence gayet worth, uygun. Yani hafızalar da artıyor. Gitgide daha fazla kar elde edebiliriz. Bir sonraki videomuzun duyurusunu geçeyim sizlere. Hafızamızı yasak kitabı kestik, kademi kestik. Kadim yadigarları topluyorum. Hepsinden 100'er tane kesme gibi bir planımız vardı biliyorsunuz ki. Sıradaki hedefimiz Manşum. Ondan sonra da kadim yadigar kristali keseceğiz. Benim bilmediğim oyunda bir boss daha varmış ama bunu galiba spamlayamıyoruz. Ek bilgi olarak da bunu geçeyim. Eğer ki spamlayabiliyor muyuz diye arkadaşlara soracağım. Bu değildi, burada değildi. Bir dakika, neredeydi o? Malzemedeydi aynen.
Yo, malzeme de değil. What? Heh, buradaydı aynen, pardon. Kadim Mirat'ın pulları açıklamasında şey yazıyor. 5 parça birleştirince alan boss'u çıkıyor ama bir araya getiren eşyalan bu göre haftada bir kez yapılabilir gibi bir not var. Onun için bunu galiba haftada bir kere kesebiliyoruz sadece. Onun için bunu video dışı koyacağım. Bizim kestiklerimiz Manşum, Kadim Yadigar, Kadim Dilde Parşömen ve Yasak Kitap olarak kalacak. Bir sonraki videoda ertesi gün gelir. Şu 100 tane manşum keseriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki klanımıza gelmek isterseniz de aşağıda videonun açıklama kısmında klan gear şartlarımız mevcuttur. Kendinize dikkat edin. Afiyette kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.